Meteoroloji Genel Müdürlüğü Hava Tahmini Uzmanı Abdullah Macit bizimle birlikte. Beklenen kar yağışı İstanbul'a geldi. Peki kar yağışı ne kadar sürecek ve yurt genelinde hava durumu nasıl olacak?
Hemen İstanbul özelinde özetleyeyim. Bugünden itibaren İstanbul'daki kar yağışının etkisini azaltmasını bekliyoruz. Salı günü için sadece kuzey kesimlerde hafif kar yağışları görülebilir. Onun dışında il genelinde önemli bir kar yağışı beklemiyoruz. Ancak salı ve çarşamba günü sabah saatlerinde özellikle hava sıcaklığının -2, -3 dereceye kadar düşmesini bekliyoruz. Özellikle ulaşımda aksamalara karşı vatandaşlarımızın dikkatli olmalarını istiyoruz. Özellikle Perşembe gününden itibaren İstanbul'da hava sıcaklığı artış trendine giriyor. Özel hava sıcaklıkları artılı değerlerde Cuma, cumartesi günü 10 dereceye kadar çıkmasını bekliyoruz İstanbul'da. Yurt geneline gelelim. Yurdun doğu kesimlerinde aralıklarla kar yağışlarının görülmesini bekliyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu'nun güneydoğusuyla Batı Karadeniz'de beklediğimiz kar yağışlarının kuvvetli, yer yerde yoğun olmasını bekliyoruz. Salı günü akşam saatlerine kadar bu devam edecek. Vatandaşlarımızın dikkatli olmaları gerekiyor. Özellikle Doğu Anadolu'nun güneydoğusundaki yerlerde yer yer 1 metreye varan kar yağışları olabilir. Vatandaşlarımızın ulaşımda aksamalara karşı dikkatli olmasını istiyoruz. Çarşamba gününden itibaren kar yağışları Doğu Anadolu'nun doğusunda devam ettikten sonra yurdumuzu terk ediyor. Hava sıcaklığı mevsim normallerinin 5 ila 10 derece altında seyretmeye devam edecek çarşamba gününe kadar. Ancak perşembe gününden itibaren batı kesimlerden artarak mevsim normallerine gelmesi, hafta sonunda cumartesi pazar günü de batı bölgelerde yağmur ve sağanak şeklinde yağışların görülmesini bekliyoruz.